Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın. Heyhat! Sana gelmez bu ufuklar. Seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avuçunu açmış duruyor peygamber.
Kongazdakı Süleyman Demirel adına Moldo-Türk liţeyindä mardın on sekizindä geçirilän oluş adalıydı Türkiye'nin Çanakkale kasabasının en büyük düüşün yüz sekizinci yılına. Cenk çekettirildi Atlanta memleketlerinden niyetlän alma Osman İmperiyasının baş kasabasını. İstanbul'u alma göstereceydi değil sade Osman İmperiyasının düşmesini, ama Türk devletçiliğin kaybedilmesini.
Bizim için, e, ulusumuz için, milli mücadelemiz için Çanakkale zaferleri, e, milli mücadelenin ilk meşalesinin yandığı, tarihimizin en önemli e, anlarından, döneminden biridir. Dünya tarihi için, Birinci Dünya Savaşı tarihi için de çok önemli bir savaştır.
Çanakkale düüşündä kimi sayılara göre iki taraftan beş yüz bin insandan ziyade kaybeldi. Türk askerciliğin enseyişinde büyük rolü oynadı Mustafa Kemal Atatürk, angısı o vakit askerciliği öndercilik ederdi. Oluşun sırasında Türk Respublikasının devlet gimninin ezbere okumasını, yarışma çıkışlarını belli ettiler. Konkurs adalı bağımsızlık gimninin yüzüncü yıl dönümüne, angısı her yıl martın on ikisinde nişanlanır.
Biz sadece Türk vatandaşlarına değil, aynı zamanda soydaşlarımıza ve Moldova'daki tüm dostlarımıza bu yarışmayı açtık. Yarışmanın katılım şartlarını sağlayan yedi video geldi. Bence amacına ulaştı. Çünkü Türkiye'deki yaşanan deprem felaketinden sonra Türk milletinin daha büyük bir birlik beraberlik içerisinde olması ve Moldova'dan yardıma gelen dostlarımızın bizim duygu düşünce dünyamıza katılması açısından çok önemlidir.
Yarışmanın tarayıcısı, liţeyin on ikinci klasın üürenicisi Olga Pasmak oldu. O da kabletti en büyük baaşışı, bileti İstanbul'a.
Korkma, sönmez bu şafaklarda üzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim.
Katılmaya yarıştım çünkü biz Gagavuzlar Türk insanlarıyla kardeşiz, bir aileden geliyoruz. Ve ben istedim ki bu mutluluğu, bu zafer mutluluğunu, İstiklal Marşı'nı kutlamak beraber istedim. Yani zafer mutluluğunu e, Türk insanlarıyla paylaşmak istedim.
Oluşta pay aldılar T R T jurnalistleri de, angıları yarışmanın tarayıcılarına kendi baaşışlarını verdiler. Svetlana Dimitroglu, Tatyana Kazaku, Leonid Arfanos, Mariya Kazaku, G R T Haberler.